Geziyoruz tek tek. Şimdi. Şimdi diğer eve geldik. Buyurun. Evimiz burası. Hatta sağlı sollu iki ev göstereceğim ben size. Bakın. Evin biri burası. Burada da kimse yok. Bakın perdeler ne her şey hepsi kapalı. Burası biri. Burada dört kişi gözüküyor. Geldik diğerine. Bu ev. Hatta onu birazdan daha net bir şekilde göstereceğim ben size. Birazdan alacağım ben. Arkadaşlar bir saniye. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz bu karşımdaki ev. Aynı şekilde oturan yok. Kimse yok. Şuradan müsait bir yerden döneceğim. Evin yanına gitmemize gerek yok. Çünkü evde oturanımız yok. Aynı şekilde. Bunların hepsini ben kayda alıyorum. Hatta şöyle yapalım. Eve varalım. Evde oturan var mı yok mu görelim. Bak görüyorsunuz kimse yok. Kapı kilitli. Evet, evde kimsenin olmadığı besbelli. Bariz bir şekilde. Şimdi ben buradan gidiyorum. Gel gelelim asıl mevzumuza. Ben iş seçmen listesine bakacağım. Ona göre ben de size bir karar vereceğim. Ama ne yazık ki her evde altı yedi kişi, sekiz kişi kaydetmişler. Ben de bunun peşinde olacağım. Bir şekilde ben bunların kayıtlarını düşüreceğim tek tek. Nasıl olur bilmiyorum ama hepsini halledeceğim. Evet, bu şekilde bu ev de aynı. Şöyle yapalım, bakın eve bakın. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bu evde de aynı oturan kimse yok. Aynı şekilde bakın bu evde kapısında asma kilit var. Ama bu evde de oturanlar gözüküyor. Şimdi gelelim şeyimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her, her ev dolu ama oturan yok. Seçmen listesine baktığımız takdirde ise köyün yarısı dolu. Yarısı. doksan kişi var ha. Şimdi gidelim. Bir ev daha göstereceğim ben size. O evde de oturan varmış. Yaklaşık ben kendimi bildim bileli bu evde oturuyorum. kırk yıldır kimse yok. Şimdi geliyorum bir saniye.
Size dediğim eve geleceğiz. Ben demiştim ya seçmen listesi var diye yanına yaklaşmamıştım. O evi göstereceğim size. Evet, bu ev. Bu evde oturulabiliyorsa ben bir şey demiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, işte diğer evde burası. Bakın bahçesi. Bahçenin kapısında kilit var. Görüyorsunuz. Evde oturan yok. İnmemize de gerek de yok hatta. Şimdi ben de diyorum ki bunu kaydedenler kimler? Neden yaptılar acaba? Şöyle baktığımda bakın karşıdaki ev de aynı şekilde. Bahçe kapıları kilitli. Ben normalde girip evlerin tek tek kapılarını çalmak isterim. Ama ne yazık ki kapılar hepsi kilitli. Oturan var mı? Bak al. Bu dayım mesela iki kilit birden vurmuş kapısına, asma kilidi görüyorsunuz. Açma şansımız yok. Burada zaten oturan yok. Şimdi ben de diyorum ki size bu bunlar oluşturulurken neden böyle? Ve asıl önemli mevzuya geleceğim birazdan. Ben e, oturduğum evimde yok görünüyorum. Bakın bu kadar boş evde adam oturuyor gözüküyor. Ama ne yazık ki ben kendi evimde kayıtlardan düşmüşüm. Evet, evime geldim ben şimdi. Size evi... Ben bu evde oturuyorum ama ne yazık ki kayıtlardan düşmüş görünüyorum. Şimdi kısaca bir